Peki şeyde ee, şeyi uydurmuş bu papaz Ulubatlı Hasan'ı uydurmuş, bunda yok.
Hı hı. Yok, orijinalinde yok.
Yani asıl orijinal Fransız'da Ulubatlı Hasan diye birisi yok.
Yok. Ya zaten şey var. Şimdi mesela
Ulubatlı Hasan yaşamış mı yaşamamış mı?
Ulubatlı Hasan diye birisi çağdaş kaynaklara göre yok.
Yok.
Çağdaş ne zamanın, nerenin?
Yani İstanbul'un fethi sırasında yazılmış hiçbir kitapta Ulubatlı Hasan yok. Ne Türk kaynağında, ne Latin kaynağında, ne Bizans kaynağında. Üçünde de yok. Sadece on altıncı yüzyıldaki bu Fransız'da var. Yani sahte Fransız ilaveli. Ee, o işin enteresanı bunu biz de bilmiyoruz. Biz bin dokuz yüz ellilerde falan keşfetmişiz. Mesela bin dokuz yüz sekizden sonraki ve fetih kutlamalarında Surlara Balaban Çavuş diye birini çıkarıyorlar. Devrim gazeteleri onu yazıyor. <laughs> İlk surlara çıkan Balaban Çavuş'tu diye yazıyor. Tabii burada yine bu da şey anlaşılıyor. Yani surlara Balaban Çavuş diye de biri yok.
Ama Balaban Çavuş diye birisi de yok.
Onu nereden bulmuşlar? Mesela çağdaş kaynaklarda, yani o dönemin kaynaklarında ha e, satılmış abi.
Ben biliyorum, satılmış ağaydı asıl çıkan. Satılmış ağda biliyorsunuz. Asıl çıkan odur.
İki tane isim var. Bir e,
Palehanos Vrakses'in kitabında, hatıralarında vardır o.
yok şeyde değil. Mesela <laughs> Bir Bihişti'de var mesela. Bihişti'nin tarihinde var. E, mesela o e, karıştıran Süleyman Bey'in ilk çıktığını söylüyor. Bir Roman kaynağında Mustafa Bey'in ilk Fatih dönemi.
O Beheşti ne zaman?
O dönem.
O dönemde var yani isim.
Var var tabii.
Fatih döneminde başka bir Bizans'ta beş kişinin çıktığı söyleniyor.
Yani bir de Mustafa Bey isimli birinin çıktığı söyleniyor. Yani tabii şu var. İstanbul'un fethi e, çok şehit verilerek kazanılmış bir zaferdir. Yani surlar yıkılıyor ama üç sıra sur, he, e, bunları geçmek için çok insan feda ediyorsunuz. Yani çok şehit veriliyor. Zaten o kargaşada kimin ilk surlara bayrak diktiğini görme ihtimaliniz mevcut değil. Yani öyle bir şey yok. Ee,
Rakam konusunda İlber Hoca'nın enteresan bir tespiti var. Rakam tartışılıyor. Kimileri, kimi tarihçiler e, zamanında yazanlar yüz elli bin diyor. Bazıları dört yüz bine kadar çıkıyor.
yok.
Ama İlber Hoca şunu söylüyor. Bu kadar büyük bir rakam olsaydı salgın hastalıkları olurdu ve önlenemezdi.
Evet.
Yok.
Dolayısıyla çok yüksek bir rakam değil.
Şey değil. Şimdi büyük, yani Fatih'in ordusunun mevcudunun yetmiş altı bin olduğu daha sonraki dönemlerde e, yazan şeyler var, seyyahlar.
Tamam o
İstanbul'un fethinde yağma için gelenler, bilmem neler vesaire dahil en fazla yetmiş bin seksen bindir. Yani seksen bini, bir, hatta seksen bin olacağını da zannetmiyorum. Yani bu sağdan soldan gelenlerle yani yetmiş bin civarında, altmış bin civarında belki. Çünkü ya düşünün, günümüzde bir miting yapılıyor. Birisi bir milyon kişi var diyor, bir otuz bin kişi var diyor.
evet.
Bu kadar televizyon, e, hava çekimi falan.
Kestirilemiyor. Evet.
Yani o dönemde kimin sayı sayması mümkün değil. Bir de ortaçağ insanın hayal dünyası bizden farklı. Yani kalabalıklara bizim gibi bakmıyorlar. Bir bakıyor adam, sen bizim beş bin kişi dediğimiz yere elli bin kişi diyor. Evet. Yani üç yüz dört yüz bin rakamı zaten uydurmadır. Yani yetmiş seksen bin kişi civarında bir en fazla ordu vardır ki aslında o bile yoktur zannetmiyorum.
Kaç kişidir?
Yani dediğim gibi yani yetmiş yetmiş seksen bin
Bütün
Maksimum.
bütün kuşatmayı yapan ki bunların çoğu da şeydir.
kuşatmayı yapan.
En azından on beş yirmi bin kişi dışarıdan gelen, o profesyonel olmayan asker vardır tahminimiz. Çünkü yani
Şimdi şeyi, şu kitapları yeniden soruyorlar. Kaçırdık diyorlar efendim. Francis.
Georgios Francis. İstanbul'un, bu yeni çıktı galiba değil mi? iki üç gün içinde.
Yeni yeni geçen hafta çıktı.
Geçen hafta e, İstanbul'un fethini birinci elden anlatan Bizans kaynağıdır.
Geçen hafta çıktı. Ha.
İlk defa işte beş yüz elli altı sene sonra Türkçe'ye çevrildi.